Evet, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Samet Özdemir Coc YouTube kanalı adında bir kanal varmış. Bu kanalda ilginç, güzel, dehşetül vahşet içerikler üretiliyormuş. Samet Özdemir Coc girişleri değiştirse de abone kaybediyormuş. Onun için hikayeye devam edecekmiş. Videonun devamında güzel şeyler olacakmış. Evet sayın seyirciler, Samet Özdemir Coc YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum sizlere. Arkadaşlar bugün hem bir kostüm alacağız hem de birazcık laboratuvar geliştireceğiz. Bir şeyler yapacağız işte artık videonun devamında kaçırmak istemiyorsanız izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca aboneliğinizde, beğeni atmanızda, yorum atmanızda bekliyorum arkadaşlar. Diyerekten videomuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar Supercell amcamın burada bize verdiği hemen bir satın alalım isterseniz. Köyümüze bir entegre edelim. Evet, şöyle bir kralımız var. Size ufağından da bir sesini dinleteyim. Aynen. Şöyle yapıyoruz. Kralımıza geliyoruz. Şöyle bir kralımız var arkadaşlar. Böyle bir sesi var. Evet, bir de saldırı animasyonu yapalım arkadaşlar. Şöyle hemen tekrardan.
Barbarian King.
Böyle bir sesi var. Evet arkadaşlar, böyle bir sesi var kostümümüzün. Daha fazla bilgi veremiyorum arkadaşlar. Daha fazla ne bilgisi vereyim? Kostümümüz bu. Yani şöyle kısacası kostümümüze bir bakalım.
Yani kostümümüz bu arkadaşlar. Çok fazla bir şey demek istemiyorum. Sesimi de kısmak istiyorum bu arada. Çünkü videomuza sirayet etmesin. Arkadaşlar şöyle hemen hazır buraya girmişken, evet, hazır buraya girmişken ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ertuğrul Gazi'mizde şöyle, bu arada şuradaki ödüllerden de alacağız arkadaşlar. Şu ödülleri de bir alalım. Sizlerle birlikte hemen takas dükkanına gidelim. Normalde ekipman ya da futbolcu kraliçe kostümünü alacaktım. Ama ana hesapta gerek olduğunu yani duymadım arkadaşlar daha çok. Evet, gerek duymadığım için şöyle hemen şöyle ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bir adet kahraman kitabı, bir adet birlik kitabı, arta kalanlarıyla da bir. Evet, şöyle hemen faremizi şey yapalım. 1, 2, üçüncüsünü de biraz daha tamamladıktan sonra alacağız arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapacağız? Önce bir hayvanımızı, şu son hayvanımızı ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Son leveline yolluyoruz ve kahraman kitabıyla da bitiriyoruz arkadaşlar. Jelimiz de artık max olduğuna göre artık kraliçeye geçebilir. Atı birazcık yedeğe çekeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayacak artık atımız. Atımızı uzun bir ara kullanmayacağız. Yeni kahraman gelene kadar. Sonra ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Laboratuvardan da önce arkadaşlar Elektro Titan'ı 22 milyon maliyetiyle veriyoruz. Ve birlik kitabıyla bitiriyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Ve yetimizi de arkadaşlar son leveline yolluyoruz birlik çekiciyle. Ve artık kara birimlerimin en güçlü birimleri yok. Bir dev var, bir bomba var, bir mini ejder var, bir de ejderha binici var. Kara iksir birlikten de 3 tane kaldı. Çok abartılı yok ama yine de bayağı var arkadaşlar. Bilmem videoyu çok beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorumlarda sizin değerli görüşlerinize bekliyorum arkadaşlar. Değerli görüşleriniz benim için önemli. Ayrıca kanala abone olmanız, beğenmeniz, yorum atmanız da benim için çok değerli arkadaşlar. Çünkü abone ne kadar gelirse arkadaşlar benim video çekme isteğim daha çok geliyor arkadaşlar. Ama abone düşünce benim video çekme isteğim biraz azalsa da yine de atıyorum arkadaşlar, videoyu atıyorum. Siz değerli izleyicilerim için atıyorum arkadaşlar. Samet Özdemir Coc YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sürekli söyleyeceğim çünkü abone oluyorsunuz.
Alan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. 205 abonem vardı. Düşer mi düşmez mi bilmiyorum. Korkuyorum artık rakam söylemekten çekiniyorum. 206 idim. 205'e düştüm arkadaşlar. İnşallah çıkarız gene çıkarız. Düşmeyiz. Çıkarız diye düşünüyorum. Bu kanal sizin kanalınız arkadaşlar. Oyun videoları çekiyorum. Büyük, yani gördüğünüz gibi oyun videoları çekiyorum. Oyun videolarını beğendiğiniz için beğenirseniz, daha doğrusu beğendiğiniz için demeyeyim de beğenirseniz izleyin. Beğenmezseniz canınız sağ olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Esenle kalın. Samet Özdemir Coç ile kalın.